Kanalımda bugün sizlerle farklı pilav tarifi arayanlar için paylaşmış olduğum Özbek pilavını paylaşacağım. Malzemeler karşınızda olup aşağıda da her aşaması detaylı biçimde yazmaktadır. Öncelikle etimizi haşlıyoruz. Ben lezzetlendirmesi için et suyuna defne yaprağı, tuz, tane karabiber, sarımsak ve soğan kullandım. Ardından bu eti ve suyunu süzüyoruz. Havucumuzu çubuk şeklinde, soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Tereyağını eritiyoruz tavada, sıvı yağ da koyuyoruz biraz. Havuç ve soğanı kavuruyoruz. Üzerine haşlanmış etimizi ilave edip karıştırıyoruz. Et suyumuzu döküyoruz. Kaynadıktan sonra yıkayıp süzdüğümüz basmati pirincimizi, tuzumuzu, karabiberimizi ilave edip karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz orta ateşte. Piştikten sonra altını kapatıyoruz ve on dakika kadar dinlendirip karıştırarak servis ediyoruz sıcak sıcak. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.